Arkadaşlar burada iç teğet çemberin yarıçapını ve çevrel çemberin yarıçapını bilmemiz gerekiyor. İç teğet çemberin çapını U çarpı R'den buluyoruz. Çevrel çemberin yarıçapını ise şöyle diyelim arkadaşlar, A çarpı B çarpı C bölü 4R şeklinde buluyoruz. Arkadaşlar bu üçgenin alanı, şu üçgeni çizeyim şuradan. 10'a 10 olsun. Burası da 12'ymiş arkadaşlar. Ya ikizkenar olduğu için 6'ya 6 bölüşür. Demek ki burası da 8. Yani 8 çarpı 12 bölü 2'den bu üçgenin alanı 48'dir arkadaşlar. Bu üçgenin alanı buradan bulunuyor. Aynı zamanda buradan da bulunabiliyor. Arkadaşlar alan 48 olduğu için 48 eşittir diyorum. U'muz nedir arkadaşlar? Çevreyi toplayıp 2'ye bölüyorduk. Yani 10, 20, 32 böldüm 2'ye 10'a 6. 16 çarpı R'den. Yani bu 3'tür arkadaşlar. Bu R 3'müş. Arkadaşlar bunu nasıl buluyoruz arkadaşlar? Dedik 10 çarpı 10 çarpı 12 bölü 4R. O da eşittir arkadaşlar 48'miş. Burada bunu 12'ye böldüm. Bunu da 12'ye böldüm. 4. Bunu 4. Daha sonra bunu 2'ye böldüm. 5. Bunu da 2'ye böldüm. 5. Arkadaşlar bunu da karşıya attığım zaman 4 bölü 25 geldi. Yani yerlerini değiştirirsem arkadaşlar kısacası R eşittir 25 bölü 4 gelecektir. Bu bunun kaç katıdır demiş arkadaşlar. Bunu buna bölersem tam tersi 12 bölü 25 gelecektir cevabımız.